Zeytincilik ilçemizde çok ciddi değer kazanmaya başladı. Biz de bu bağlamda İzmir Zeytincilik Enstitüsü'nden meslektaşlarımızla birlikte ilçemizdeki zeytin yetiştiricilerine daha fazla verim, daha fazla süreklilik arz edebilecek zeytinciliğin nasıl yapılabileceğine ilgili bir protokol imzaladık. Bugün burada ilkini gerçekleştiriyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi çok yoğun bir katılım var. Biz de bundan çok mutluyuz.
Biz Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası olarak böyle bir projeyi Fethiye ve Seydikemer ilçelerimizde zeytincilik önemli bir gelir kaynağı olmaya başladı. Bunu nasıl geliştirebiliriz diye Tarım Komisyonu olarak düşündük ve daha sonra belediyemizin de iştirakiyle çiftçilerimize TAGEM'e bağlı İzmir Tarımsal Araştırma Enstitüsü tarafından doğru bilgilerin verilmesinin bunu geliştireceği kanaatine vardık. Bu konuda belediyemize de teklifi sunduğumuzda Sayın Başkanımız olumlu karşıladı. Seydikemer'de tarımın sıfırından 1900 rakıma kadar tarım yapılıyor. Biz bu konuda Sayın Belediyemizden de her türlü ilgiyi görüyoruz. Hiçbir talebimiz geri çevrilmiyor. Belediye Başkanımıza da her uzattığımız eli kabul ettiği için ayrıca teşekkür ediyorum.